Selamlar gençler, ben Atalay. Yepyeni bir videoda da karşınızdayım. Gençler bugün gördüğünüz gibi bilgisayar başına başlamadık. Farklı bir odada başladık. Bugün arkadaşlar bütün o videolarımı çekmeye sağlayan ve bütün o oyunlarda çok yüksek F P S'ler almamı sağlayan canavar bilgisayarımı sizlerin karşısında inceleyeceğiz, tanıtacağım. Ve arkadaşlar bu bilgisayarımıza Hikvision'ın E üç bin modelli M iki S S D'sini takacağız arkadaşlar. Gözünüzün önünde bunu da yapacağız. Hadi o zaman başlayalım. Gençler öncelikle bilgisayarımız bu şekilde. Kasası oldukça büyük. Buradan gözüktüğüne bakmayın. Şu an küçük gözüküyor olabilir ama kasamız oldukça büyük. Arkadaşlar kasamızın modeli Vento V G on iki A F. üç tane ön tarafta yüz yirmi milimetrelik yani on iki santimlik R G B fanlarımız mevcut. Bir tane de arkada stok olarak egzoz fanımız mevcut. Bu da yüz yirmi milimetre on iki santimlik R G B fan. Bunların hepsini arkadaşlar üst tarafta L E D yazılı bir düğmeyle kontrol edebiliyorsunuz. Bu ışıkların rengini ayarlayamıyorsunuz ya da anakarta bağlayıp şu fanların devrini de ayarlayamıyorsunuz maalesef. altı yüz elli wattlık bir power supply ile geliyor. Bence idare eder ama biz sekiz yüz ya da yedi yüz watt olmasını isterdim. Gerçi o modelleri de var. Almak isteyenler o modellere de bakabilir gençler. Şu an ben en düşük modeli olan altı yüz elli wattlık modelini aldım. Power supply'imizin modeli de F S P Hyper K Pro. Bu da arkadaşlar seksen plus'lık gold bir sertifikaya sahip olan bir power supply'ımız. altı yüz elli wattlık dediğim gibi power supply'ın kabloları siyah olarak çıkıyor. Fanlar dahili olarak bağlantılı. Direkt hiçbir şey yapmanıza gerek yok zaten, fanları anakarta bağladığınız gibi zaten direkt çalışıyor gençler. İçerik olarak önce anakarttan başlıyorum. Bir bilgisayarın olmazsa olmazı anakarttır arkadaşlar. Anakart olmazsa hiçbir şekilde bir şey yapamazsınız bilgisayarda. O yüzden ben burada anakart olarak Asus Prime B dört yüz elli M K ikinci nesil anakart kullandım. Anakartımız micro A T X boyutta, yani küçük, şu kadar boyutta anakartımız. Normal A T X boyutlarda arkadaşlar yükseklik şu kadar oluyor maksimum diye biliyorum. Ben öyle biliyorum. Derler ya önemli olan boyutu değil işlevi diye. Harbiden işlevi var arkadaşlar bunda. Arkadaşlar anakartımız A M D'nin D D R dört platformundaki bütün işlemcilerini destekliyor. Ekran kartı giriş kısmı P C Express üç sıfır destekli. Tam beş tane SATA üç destekli S S D takma yerlerimiz mevcut bu anakartta, hemen sağ köşe kısmında, sağ alt köşe kısmında. Ve arkadaşlar son olarak bu anakartımızda M iki S S D desteğimiz mevcut ve toplamda üç tane boyut takabiliyorsunuz buraya. yirmi iki seksen, yirmi iki altmış ve yirmi iki kırk iki boyutlarını takabiliyorsunuz. Ama arkadaşlar dediğim gibi bu M iki S S D de P C Express üç sıfır destek. Bu bilgisayarın bütün parçalarının full isimleri aşağıda açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. İşlemci olarak A M D kullandım ben burada. Çünkü bu A M D destekli bir anakart. Intel'cilere görüşürüz diyorum bu videoda.
Senin ta ananı avradını s**.
Bunda da arkadaşlar A M D'nin D D R dört platformundaki Ryzen beş serisinin beş bin altı yüz X modelini kullandım. Yani şu anda Ryzen beşin en iyi işlemcisi olarak geçiyor bu. Ama D D R dört diyorum bak, beş değil. D D R beş olarak yedi bin altı yüz X olarak geçiyor en iyi işlemcisi. Arkadaşlar işlemcimizin altı çekirdek on iki threadlik sistemi mevcut. Arkadaşlar işlemcimizin temel frekansını ve arttırılmış overclock frekansını tam şu an kasamın üstüne koydum. Oradan bakıp görebilirsiniz. Ve sırada RAM'lerimiz geliyor. Arkadaşlar ben bu sistemde iki tane RAM kullandım. Çünkü iki tane RAM slotumuz var. Bunlar da D D R dört. iki tane sekizlik on altı gigabaytlık üç bin iki yüz megahertz C L on altı değerinde RAM'ler kullandım. Son olarak gençler ekran kartına gelmek istiyorum ben burada. Ekran kartımızın P C Express X on altı versiyonu üç sıfır Anakartta da üç sıfır. Burada bir uyum söz konusu ve gençler ekran kartımız Asus Dual Evo. Evo birinci nesil ama ikinci nesil değil. R T X iki bin yetmiş arkadaşlar buradaki ekran kartımız. Ekran kartımızda G D D R altı bir bellek mevcut. Arttırılmış overclock frekanslarını ve temel frekanslarını ben gene kasanın üstüne koydum. Oradan bakabilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. İki tane Asus'un kendi orijinal sertifikalı seksen milimetrelik yani sekiz santimlik fanlarıyla geliyor. Toplamda dört tane bakır boru ve iki tane de metal boruyla ekran kartımızın G D D R altı belleğinin soğutma performansı sergiliyor burada. Ve gençler ekran kartımızın soğutma fanlarını ve kendisini çalıştırmak için sadece sekiz pinlik bir tane güç çıkışıyla şuraya taktığınız gibi direkt bütün her şeyi buraya sağlayabiliyorsunuz gençler. Ve gençler P C U'nun kablolarının da siyah olmasından dolayı burada çok göze batan bir imaj olmaması söz konusu. Ve gençler kasamızın içeriği bu şekildeydi. İşlemci soğutucu da değiştirdim ben burada. Ona da gelmek istiyorum. Cooler Master kullandım ben burada. Hyper iki yüz on iki Spectrum adlı bir Cooler Master işlemci soğutucusunu kullandım. Bayağı büyük bir iki tane bakır boru, iki tane de metal borulu işlemci soğutma bloğu bizi karşılıyor. Önünde bir tane R G B fan mevcut. O kendisi gene renkleri döndürüyor. Siz onu ayarlayamıyorsunuz maalesef. Ve arkadaşlar fanı döndürmek için de C P U fan kısmına onu bağlamanız yeterli oluyor. Arkadaşlar bilgisayarımız bu şekildeydi. Şimdi dilerseniz bu M iki S S D'yi takalım. Hadi başlayalım.
Gençler selamlar. Şu anda beş saniyeliğine videonuzu bölüyorum. Şu an ben gelecekten geliyorum ve izlediğiniz videoyu şu anda montajlıyorum gençler. Ama arada birkaç tane bilgi kaçırdığımı fark etmişim. Onunla da hemen şu anda beş saniyede hızlı hızlı anlatıp videonuza devam etmenizi sağlayacağım gençler. İlk olarak arkadaşlar kasadan başlayacağım ben. Çünkü kasanın hiçbir yerine neredeyse değinmemişim. Ben şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Kasada arka planda bir tane platform var. Oraya ekran kartınızı dikey bir şekilde koyabiliyorsunuz ve vidalayabiliyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar kasamızın üst tarafında bir tane güç tuşu, bir tane reset düğmemiz var. Bir tane U S B üç sıfır, iki tane de U S B iki sıfır girişlerimiz mevcut arkadaşlar kasamızda. Ön tarafındaki fanların olduğu yerde toz filtremiz var. Üst tarafında da ayrıca üç yüz altmış milimetre sıvı soğutma takabileceğiniz kadar bir büyük bir alan var ve toz filtremiz de orada mevcut gençler. Sonra gençler ben burada ekran kartına değineceğim. Ekran kartının arkadaşlar mimarisi Turing mimari olarak geçiyor. DirectX on iki bir sürümü var ve OpenGL dört nokta beş destekliyor ve çözünürlük desteğimiz de maksimum sekiz K gençler. Yani burada oyun ya da video izlerken maksimum sekiz K bir çözünürlük alabiliyorsunuz. Sonra G-Sync destekliyor arkadaşlar ekran kartımız ama ekran kartımızın desteklemesi değil, monitörümüzün de desteklemesi önemli burada G-Sync'i. Ekran kartımızın arka plakası alüminyum plaka. En son gençler ekran kartımız sekiz gigabayt. Orada bütün zaten ekran kartıyla bahsettiğim alanda bütün listeyi koydum. Oradan bakabilirsiniz. Sonra arkasındaki çıkışlara değinmek istiyorum. Arkasında iki tane DisplayPort, iki tane de H D M I çıkışımız mevcut. Buradan yani şunu anlayabiliyoruz ki dört tane monitör dizebiliyoruz arkadaşlar önümüze. DisplayPort'un bir nokta dört sürümü, H D M I'nin de iki nokta sıfır B sürümleri burada mevcut gençler. Son olarak da H D C P desteğimiz de mevcut arkadaşlar bu ekran kartımızda ve H D C P standardımızda iki nokta iki olarak bizi karşılıyor. Arkadaşlar ekstra bilgiler bu kadardı. Hadi devam edelim videoya.
Gençler şu anda M iki S S D'yi takmaya başlıyoruz. M iki S S D'miz burada. Arkadaşlar burada sizin dikkatinizi çekeceğim. Ön taraftaki cam temperli gerçek cam. Arabalardaki camın aynısı. Temperli ama gerçek. Burada kırılmaz demeyin, cidden kırılabilir ve kırıldığı zaman çok canınız acır, ben size söyleyeyim. Kalın cam ama gene kırılma riski var, ben size söyleyeyim gençler. Şu anda gençler içinizden şey geçiriyor olabilirsiniz. Şimdi nerede bunun M iki S S D desteği, biz niye bir şey görmüyoruz falan diye olabilirsiniz. Arkadaşlar bakın öncelikle size şunu söyleyeyim, anakart şurada. Daha burada bir karış alan var. Bakın şöyle göstereyim hatta, tam bir karış alan var.
Bir karış alandan dolayı buraya Extended A T X yani kocaman bir anakart sokmanız mevcut. M iki S S D giriş yerini ekran kartı kapatıyor. O yüzden önce ekran kartını sökeceğim. Ondan sonra göreceksiniz zaten. O zaman gelin canlı canlı ekran kartını sökelim. Öncelikle şu P C U'dan gelen pin girişini çıkartıyoruz. Gençler küçük vidayı da çıkartmış bulunuyoruz. Ekran kartının sabitlenmesini sağlayan vida bu. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Ve gençler burada ben ne olur ne olmaz diye iki tane vida aldım. İki tane yıldız uçlu ve normal düz uçlu vida aldım. Tornavida pardon. Ekran kartını şu şekilde alıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi M iki S S D girişi şurası. Şu an zoom yaptım. Gelin M iki S S D kutusundan çıkaralım. Ben gene kutusunu açmadım. Bakın şöyle göstereyim size. Hikvision'ın E üç bin modelli N V M. Bakın şurada yazması lazım hatta. N V M E S S D olarak yazması lazım. M ikilerde bu şekilde yazar gençler. M iki N V M E S S D. üç bin beş yüz megabayt okuma hızına sahip ve iki bin dört, iki bin dokuz yüz ya da üç bin megabayt yazma hızına sahip. Burada arkadaşlar yazma hızına öncelik vermeniz lazım. Tabi her zaman okuma hızı yazma hızından üstün olur ama burada yazma hızını da gene üst düzey almanız lazım. Çünkü arkadaşlar oyunlarda yükleme ekranını asıl kısaltan yazma hızıdır. Okuma hızı sadece Windows'un açılmasını sağlar. Ve kutusunu da böyle açtığımız gibi kendisi şu şekilde geliyor. M ikimiz burada gençler. Plastik plakasını da kaldırmış olduk. Şöyle bir çıkartıyoruz. Bakın göstereyim. M iki bu şekilde. Şimdi nerede bunun vidası? Aha da burada. Hemen şurayı kaldırdığınız gibi vidası burada. Sabitleme, sabitleme vidası. Burada da arkadaşlar nasıl yapacağınız yazıyor ama bunu okumanıza gerek yok. Ben şu an size canlı canlı gösteriyorum zaten. M iki S S D yerleştirirken giriş kısmında önce bir boşluk aramanız lazım. Yani şu giriş kısmı var ya, şuradaki boşluk kısmı arkadaşlar. Şu boşluk kısmı her zaman, e, oradaki boşluk kısmıyla aynı yerde olması lazım. Yani şu an benim bu şekilde takmam lazım. Şöyle hocam oturtuyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar tam düz takmadım, hafif eğimli taktım mesela. Böyle değil de şöyle takıyoruz. Anlayın işte. Sonra oturttuktan sonra birazcık bastırıyorum. Bu M iki S S D girişinde bu anakartta bir farklılık var. Böyle bir parça çıkıyor arkadaşlar anakartın kutusundan. M iki S S D'yi bu parçayla bir şekilde oturtmaya çalışıyorsunuz. Şimdi gösteriyorum, izleyin. Öncelikle şu M iki S S D'yi tekrardan bir çıkartıyoruz. Çünkü bu şekilde olmayacak bu. Şimdi arkadaşlar parçanın şu kısmını bakın. Şu kısmını şuraya oturtuyoruz. Tabii M ikiniz hangi boyuttaysa bakın yirmi iki seksen, yirmi iki kırk iki, yirmi iki altmış, yirmi iki kırk iki burası. Bakın gençler bütün yerlerinin oturduğuna emin olun. Şu an oturttum ben. Tekrardan M iki S S D'yi gene şu şekilde bakın. Tam düz değil, hafif yamuk. O şekilde buraya oturtuyoruz. Şöyle hocam. Tak, hemen oturdu. Sonra buraya bastırıyoruz. Şu kısımda arkadaşlar şu kısmı, şuradaki uzun başlı kısmı şöyle hafif hafiften heh, oradaki deliğe girecek şekilde birazcık bastırarak yerine oturtuyoruz ve şu anda arkadaşlar M iki S S D tam dört dörtlük bir şekilde yerine oturmuş oluyor. Tekrardan bunu çıkartmak istiyorsanız şuradaki yuvarlağı kullanarak pıt hemen çekip çıkartabiliyorsunuz. Tamamdır gençler, son olarak ekran kartımızın güç yerine bağladıktan sonra burayı şu şekilde güç girişine soktuktan sonra Bu kasayla arkadaşlar işimiz bitiyor.
Arkadaşlar bu videoda birazcık depolama birimleri hakkında sizlere konuşacağım. Hani böyle derler ya, bilgisayarın yeri ne kadar fazlaysa o kadar çok hızlı çalışır. Arkadaşlar böyle bir şey kesinlikle yok. Bu bir yalan. Ama gençler şöyle bir altını çizeyim buranın. Bilgisayarı açtığınızda bu bilgisayarın kısmında yerel disk C ya da D, E sürücülerinde mavi çizgi olmasına dikkat edin. Orada kırmızı çizgi olursa birazcık drop yersiniz. F P S drop ya da böyle bilgisayar anında donar, kasar falan. Ama mavi ekran yemezsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey kesinlikle yok. Şimdi günümüz teknolojisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi teknoloji köpek gibi hızlı ilerliyor. H D D'ler bitti, S S D'ler başladı. S S D'ler bitti, M ikiler başladı. M iki nedir? Arkadaşlar M iki S S D aslında günümüz teknolojisindeki S S D'lerin daha küçük boyutu ve daha ekonomik ya da daha böyle boyutsal olarak daha küçük ve daha avantajlı boyutu diyebilirim size. Tamam, maliyet olarak yüksek, biraz ekonomik değil ama şu kadarları olsun, bir karışları olsun falan, onlar arkadaşlar artık günümüzde kalmadı. Satan yerler hala var. H D D diye bir şey artık kalmadı. S S D'ler olarak SATA üçler birazcık daha şu an ön planda. Onun dışında H D D'ler neredeyse bitme durumuna geldi. Arkadaşlar artık günümüzde M iki S S D'ler çok daha ön planda, avantajlı durumda hatta. Bunları almanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Para miktarı olarak birazcık zor duruma gelebilirsiniz ama sergilediği performans arkadaşlar çok hızlı. Ve diğer ikinci yanlışımıza gelirsek arkadaşlar, ne zaman ki S S D'ler ya da H D D'ler ya da M ikiler ne kadar yüksek okuma hızlarına sahipse oyunlarda o kadar yüksek F P S alırsınız. Arkadaşlar bu da yalan. Tamam, okuma yazma hızları yüksek olunca oyunlara çabuk giriyorsunuz ya da ekran yüklenme ekranları falan çok çabuk bitiyor ama oyunlarda F P S'iniz azalmaz ya da artmaz gençler. Böyle bir şey yok. O yüzden arkadaşlar SATA S S D'ler ve H D D'ler, hard diskler arkadaşlar bunlar bitti. Bu dönemler artık geride kaldı. Şu an günümüzdeki tüplü televizyonlar ya da günümüzdeki öyle şey laptoplar, masaüstü bilgisayarlar yok. Öyle Intel'in birinci nesil, ikinci nesil işlemcileri yok arkadaşlar. Günümüz teknolojisine ayak uydurmamız lazım. Benim diyeceklerim bu kadardı. M ikiler arkadaşlar M iki depolama birimleri ya da S S D depolama birimlerinden bu kadardı. Bu bilgisayara ilk gücü vermeye hadi geçelim.
Gençler şu anda bilgisayarı taktım yerine, gücümücü verdim. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran kartının ışığı yanıyor. Bu yandıktan sonra gençler tek yapmamız gereken kasamıza güç vermek. Ve zaten şuradaki L E D kısmında da bakın arkadaşlar şurada L E D yazıyor. Oradan da fanların ışıklarını kontrol edebilirsiniz. Ve ekranımıza görüntü geldi.
Evet gençler, bilgisayarımız açıldı. S S D'miz şu an çalışmıyor gençler. Onu halledeceğiz şimdi. Bilgisayarım kısmına geldiğinizde burada C ve D kısmı var. Bende şu an D kısmı köpek gibi dolu. Şimdi arkadaşlar gelin şu M iki S S D'yi bir etkinleştirelim. Öncelikle bilgisayar yönetimi yazıyoruz buraya, tamam mı? Öncelikle gençler şurayı bir açtık değil mi? Bakın disk yönetimi, depolama disk yönetimi, buraya geliyoruz. Sanal disk hizmetine bağlanıyor. Aha. Diski başlat. Mantıksal disk yöneticisinin erişebil-, erişebilmesi için önce diski başlatmanız lazım. Diskleri seç. Disk bir. G, bunu G P T olarak seçmeniz lazım gençler. Çünkü M B R olarak seçerseniz Windows'u kuramazsınız. Bu M iki S S D kuramazsınız. Normal Windows kuruluysa bir şey yok onda. Ve şu an diskimiz çevrim içi olarak gözüküyor bizde. Bunu nasıl mavi yaparız hemen gelin göstereyim. Buraya sağ tıklayıp yeni basit birim diyorsunuz. Yeni basit birim silinmasına hoş geldiniz. Sonraki diyoruz. Arkadaşlar basit birim boyutunu buradan en üste çekiyorsunuz. Şuradaki yazan zaten en üstte oluyor bu genelde. Sonraki diyorsunuz buna.
Şu sürücü harfini ata. Şimdi buna istediğiniz bir harf atayabiliyorsunuz. Siz ellemezsiniz. Windows kendi atadığı harfte bırakır bunu. Sonra bunu sonraki diyorum. Ben şu an ellemedim bu arada. Bu birimi aşağıdaki ayarlarla biçimlendir diyoruz bu gençler. Bunu N T F S yapıyoruz. Çünkü FAT otuz iki ya da exFAT yaparsanız bilgisayar bunu U S B bellek olarak kullanmaya başlar. O yüzden bunu N T F S yapıyoruz. Birimi boyutunu varsayılan yapıyoruz. Birim etiketi de istediğinizi yazabilirsiniz buraya. Ben şu an buraya bir şey yazmayacağım gençler. Hızlı biçimlendir kutusunu da etkinleştirdikten sonra bu sıkıştırmayı etkinleştirmeyin gençler. Çünkü bu sıkıştırmayı zaten WinRAR yapıyor otomatikmen. O yüzden bunu hiç ellemeden sonraki diyoruz. Ve yeni basit birim sihirbazı tamamlanıyor diyoruz. Son diyoruz. Ve arkadaşlar artık yeni birim E şeklinde M iki S S D'miz de burada çalışmaya başlıyor. Şimdi bunları bir kapatalım. Bakın bu bilgisayarım ve yeni birim E. Şimdi bu M iki S S D istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bir sonraki bölümde bu M iki S S D'ye Windows kurmaya göstereceğim. Daha fazla bunun gibi videolar için aşağıdan video benim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.